Mekke'de sabah namazı, bayram namazı. Rumlar Suresi İstanbul ve İran kamplaşmasının müstakbeli üzerinde konuşmuştu. Önce Sasani, sonra Konstantiniye İslam'la buluştu. İd-i Maide ile bayram etti. Kendi elleriyle kendilerini tehlikeye atan nice intiharla dolu tarih, zorluklara karşı nahreden Ab-ı Kevser'le de. Şimdi tek günlerden çift günlerin, yani on Zilhicce, Fegrin eriyoruz. İşrak vakti, tekbirler yükselir, duha vakti yerle yeksan olur, Kisra ve Kayzer. Metropollerde minik ellerin tebbet yeda duaları, Yedullah'ın kabzasında büyür büyür. Bir çığ olur devrilir, bir gün küresel Roma'nın üzerine. Süreyya yıldızına bile ötelense, din, döner hayata. Burçlara bile sığınsa, zulüm iner alaşağıya. Toprağın oğlu Ademce secdede, toprağa bulanan alınlar, hatadan masum bir ahla tanınırlar. Arya topraklarına Merg Berg, Amerika demenin bedelini ödetenler tebdil olurlar bir gün başka başka topluluklarla. Vir ispir Tregardıb, Mekke kısıtlı bir hacı ile Eyyam-ı Nahr'da bugün. Kim bilir hangi Hüseyni'nin atı Kerbela'ya doğru yol alıyordur. Hayır, kıyamete dek atların alnındadır, hatadan masum alınlarda.